Merhaba güzel insan. Bugünkü sorularımızdan bir tanesi de saten alçı üzerine plastik boya yapılır mı? Plastik boya su bazlı fakat silinebilme özelliği olmayan boya türüdür. Mat görünümlüdür. Plastik boya direkt olarak saten alçının üzerine yapılabilir. Fakat uzun ömürlü bir kullanım ve alçının plastik boyayı çekmemesi, iyi tutunması için plastik boyadan önce astar yapmalısınız. Saten alçı üzerine plastik boyadan önce astar yaparsanız 20 kilo boya ile 3+1 100 metrekare bir evi 2 kat boyayabilirsiniz. Fakat astar yapmazsanız alçı plastik boyayı emdiğinden dolayı 20 kilo boya almalısınız. Astar boyadan ucuz olduğu için boyadan ziyade astarı harcamak daha mantıklı olacaktır. Ayrıca boya daha iyi tutunabilecek ve size daha güzel bir ortam sağlayacaktır. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.